Ronald adında Amerikalı bir genç intihar etmeye karar vermişti. Bunun en kolay yoluysa oturduğu binanın çatısından kendini aşağı atmaktı. Öyle de yaptı. onuncu kattan aşağı bıraktı kendini. Arkasında da bu hayattan ümidi kalmadığı, her şeye dair umutlarını tamamen yitirdiğine dair ailesine bir mektup bırakmıştı. İntiharından günler sonra otopsi raporlarında Ronald'ın ölüm sebebinin yüksekten düşmesi değil de bir silahtan çıkan kurşun olduğu anlaşıldı. Ronald, intihar ettiği sırada biri ateş etmiş ve camdan çıkan kurşun aşağı düşerken gencin kafasına isabet etmişti. Bu kurşun gencin ölümüne sebep olmuştu. Araştırma sonucu bu kurşunun dokuzuncu katta ateşlendiği anlaşıldı. O dairede senelerdir oturan bir çift vardı. Binada sürekli kavga etmeleriyle anılırlardı. Hep tartışma sesleri gelirdi evlerinden. Ronald kendini binadan aşağı bıraktığında adam karısını elindeki silahla vurmakla tehdit etmiş ve o anın vermiş olduğu heyecanla istemsizce silahı ateşlemişti. Fakat nişan aldığı yer kadından bir hayli uzak olunca kurşun cama doğru gitmiş, o anda Ronald'a isabet ederek gencin ölümüne sebep olmuştu. Mahkemede adam Ronald'ı vurmakla suçlanıyordu. Adam ve eşi sürekli böyle kavga ettiklerini söylediler hakime. Adam, evet eşime silah doğrulttum fakat silahı hiç doldurmadım ben. Silah her zaman boştu. Nasıl ateş aldı anlamadım dedi. Garip bir hakikat vardı. O da şuydu, bu çiftin bir akrabaları oğullarını bir hafta önce o silaha kurşun koyarken gördüğünü söylemişti ifadesinde. Çocukları bunu annesinden para alamadığı için yapmıştı. Amacı annesi ve babasından bir seferde kurtulmaktı. Babasıyla annesi hep bu şekilde kavga ediyorlardı. Eğer silaha doldurursa annesi ölecek, babası da hapse girecekti. Böylece bir taşla iki kuş vuracaktı kendi hesabına göre. Fakat evdeki hesap çarşıya uymadı ve silahtan çıkan kurşun annesinin yerine o sırada intihar eden Ronald'ın kafasına isabet etti. Bu ifadeden sonra babasının üzerindeki suçlama oğluna geçti. Bu olaydaki en garip durumsa Ronald'ın aslında bu çiftin silaha kurşun koyan oğulları olmasıydı. Kendisine para vermedikleri için anne babasından kurtulmak istiyordu. Fakat silah sesi duymayınca babasının annesini vuramayacağını düşünerek her şeyden kurtulmak için kendini binadan aşağı atarak intihar etmişti. Kendi koyduğu kurşunun başına isabet etmesiyle Ronald hem katil hem de maktul olmuştu. Her olay bize her şeyin Allah'ın takdir etmesiyle olduğunu anlatır. Onun katında her şey bir ölçüye bağlıdır.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.